Merhaba arkadaşlar, iki üç günlük aranın ardından videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün while do while döngüsünü görmüştük hatırlarsanız en son videomuzda. Bugün ise yine aynı bir döngü olan, yani loop olan for döngüsünü göreceğiz. Bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz ve videomuzu bitireceğiz bu şekilde. Şimdi öncelikle for döngüsünün Java'da nasıl kullanıldığını, nasıl yapıldığına bakalım arkadaşlar. Şu şekilde hemen şöyle yapalım. Java'da for döngüsü, for int herhangi bir sayı, daha sonrasında başlangıç değeri, noktalı virgül, sonra sayı, buna küçük verebilirsiniz, büyüktür var, küçük eşittir var, büyük eşittir var, eşit değil diyebilirsiniz. Yani bütün mantıksal ifadeleri kullanabiliriz. Sayı işte mesela küçüktür, şurada küçüktür gibi, burada küçüktür gibi. Yani şunu alabiliriz. Sayı küçüktür. Neden olacak? Bitiş değerinden yine noktalı virgül ve sayımızın artması artı artı gibi, azalması eksi eksi gibi veya sayımızın ikişer artması, sayımızın ikişer eksilmesi, bunları arttırabiliriz. Mesela artı artı dedik ve parantez açıp kapatıp şunları da şöyle yapalım. Neyse yapmayalım. Buraya da yapacağımız işlemler kısmı oluyor. For'un genel anlamda kullanım biçimi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz biz for'la alakalı örneklerimize geçelim ve bu örneklerimizi çözüp daha iyi pekiştirelim bunu. Şöyle yapmak istiyorum ben. Yeni bir Java projesi açmak istiyorum. Bu for loop package olsun. Bunun içinde olacaklar. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Biz constructor'ları, metotları öğrendiğimizden dolayı bu videoda da constructor ve metotlarla alakalı, yani onlar üzerine yapacağız örneklerimizi. Burası ilk örnek olacak. Class'ımızın birinin adı, bir class'ımızın adı Bu class'ımız ise bizim ana menümüzün olacağı yer. Yani public static void main'in olacağı yer. Burası da ana bölge diyelim ve gördüğünüz gibi buradan public static void main'i ekledik arkadaşlar. Finish dedik. Bu şekilde hallettik. Şimdi şunu kapatalım. İlk örneğimize gelelim. İlk örneğimizi ilk örneğimiz şöyle olsun arkadaşlar. birden ona kadar sayıları gösteren bir program olsun. Hatırlarsanız ben private'ı anlatmıştım size. Private int sayımız olsun. Biz bunu görebilmek için ne yapıyorduk? Public ilk örnek yazıyorduk. Yani constructor'ımızı yapıyorduk ve bu sayımız da ona eşit olsun. Yani birden ona kadar olan sayılarımızı göstereceğiz. Daha sonrasında yapmamız gereken ne? Set ve get metotlarımız var. Hatırlarsanız. Public void set ilk örnek diyelim. Yanlış ifade. Şöyle yapacaktık. Evet. Şimdi parantez aç kapa. Biz buna diyeceğiz ki sayı eşittir this nokta sayı, gördüğünüz gibi çıktı. Daha sonrasında public int get ilk örnek diyelim. Bu ne yapıyordu? Return işlemi yapıyordu hatırlarsanız. Şimdi hatırlarsanız dediğim gibi birden fazla metot yapabiliyoruz. Biz bu videomuzda tüm işlemleri ilk örneğin içindeki bir metodumuzda yapacağız. Bunun da public void işlem diyeceğiz biz buna. Şu şekilde. Bütün her işlemi burada yapacağız ve bunu ana bölgemizde main kısmımızda döndürmüş olacağız arkadaşlar. Şunları kapatalım. Bunlar boşuna yere yer kaplamasın. Heh. Şöyle başlayalım şimdi. Bir tane e, for döngüsü açacağız. Int i eşittir sıfır olacak. I küçük eşit sayı kadar gidecek ve i'mizi arttıracağız. Şu şekilde parantez aç kapa. Ve ne yapacak bizim bu program?
Sayılar şöyle artı i diyeceğiz. Ana bölgemize geldik. Biz herhangi bir class'ın nesnesini nasıl çağırıyorduk? O class'ın adını yazıyorduk. İlk örnek. Baş, en başındakileri harfleri alalım. New diyorduk. İlk örnek diyorduk. Daha sonrasında yapacağımız işlem ne? Biz ilk örnekten neyi çağıracağız? İşlemi çağıracağız arkadaşlar ve çalıştırdığımızda bizim bütün gördüğünüz gibi şöyle sıfırdan ona kadar bütün sayılarımızı yazdı. Biz burada mesela sayımızı yirmi yaparsak, yeniden çalıştırırsak bu sefer yirmiye kadar yazacak. Şimdi ilk örnek ilk örneğimize dönecek olursak <clears throat> şunları kapatalım hepsini çünkü gerçekten yer kaplıyorlar. Hı. Şimdi bizim yaptığımız işlem, bugünkü gördüğümüz işlem for döngüsü. For döngüsünde ne yapıyoruz? Bizim bir i diye bir değişkenimiz var integer olarak. Biz bunun başlangıç değerini sıfır verdik. Bunun bitiş değerini buradaki sayımızı verdik ve bunu arttırdık. Peki biz bunu ikişer arttırırsak ne olur? İ eşittir artı iki. Evet, şu kullanımları da gösterelim. Mesela bunu şöyle yaparsak önce sayıyı arttırır. Daha yani biz bunu şöyle gösterelim hatta. Yaptığımız zaman önce sayıyı arttırıyor. Daha sonrasında yazdırıyor. Bunlar Java'nın genel anlamda kullanış biçimleri. Biz onlarla ilgilenmeye, ilgilenmeyeceğiz şu an. Onları her yerde görüp bulabilirsiniz çok rahatlıkla. Biz bunu ikişer ikişer arttıralım. Şu şekilde çalıştırdık. Hata verdi. Nedeni kullanım şeklimizin yanlış olması. Şu artıyı buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bunun manası şuna geliyor. I eşittir i artı iki. Yani bunun şurada yaptığımız işlem buna denk geliyor.
Gördüğünüz gibi sıfır, iki, dört, altı diye ikişer ikişer arttırdı. Biz bunu üçer üçer arttırırsak ne olur? Gördüğünüz gibi bu sefer üçer üçer arttırmış oldu. Yani bizim burada verdiğimiz değere göre artıyor sayılarımız. on verirsek zaten iki tane yazdırır. sıfır, on, sıfır, on, yirmi diye yazdırıyor. Şimdi biz bunun bir de tam tersini yapacağız. Yani ondan geriye doğru yapacağız. Public işlem artı artı diyelim buraya. Şunu da düzeltelim. Artı artı yapalım. Bunun bittiği yerde public void işlem eksi eksi dedik. Şu şekilde de açtık. Şimdi ana bölgeye geldiğimizde büyük ihtimal bir hata olacak. Nedeni çünkü işlem diye bir şey yok artık. Bunun yerine ne var? Şöyle burayı sildiğimizde, nokta dediğimizde işlem artı artımız var. Gelelim eksi eksiye. Şimdi burada da sayılarımızı on on eksiltelim arkadaşlar. Bu nasıl olacak? For int i eşittir sayı olacak. Noktalı virgül. Tabi neyi unuttuk? Bir burada ve bir burada parantezleri. Daha sonrasında i küçük eşit sıfır olacak ve i'miz azalacak. Daha sonrasında da bu şekilde yaptığımızda sayılar diyeceğiz. Bunu düzenleyelim. Artı i diyeceğiz. Şu araya birbirine karışmaması açısından, yani net görmeniz açısından S S O'tu bulmuyor. Neden? Çünkü bizim bunu void içinde yapmamız lazım. Biliyorsunuz main olmadığı zaman bulmuyordu print line işlemini. Buraya geldik.
Bunu da böyle yaptık. For döngüsünün dışına, evet. Geldik ana bölgeye. Ne yapacağız bu sefer? Nokta işlem eksi eksiği seçtik ve bitirdik. Çalıştıralım. Görelim ne yaptığını. Sıfırdan yirmiye kadar geldi ve eksi eksi olan işlemi yapmadı diye gördüm ben. Biz bunu int j yapalım. Belki onunla alakalıdır. Şunu da geldik j yaptık. Tekrar çalıştıralım. Konsolumuz çalıştı ve işlemi bitirdi. Şunu yeniden açalım. Gördüğünüz gibi sıfırdan yirmiye kadar yazıyor ana bölgede. Daha sonrasında eksi eksiği almıyor. Şöyle düzeltelim bunu. on yapalım. on ona kadar gitti. Sayılarımızı aldı. Nedenini gördünüz mü arkadaşlar? Burada büyük eşitlememiz lazım. Yani küçük eşit dediğimiz zaman zaten j daima küçük bundan. Bir işlem yapamayacak. Ama buna büyük eşit dediğimizde bitiş değerimiz sıfır olana kadar dön dediğimizde ne yapacak? Şu şekilde yazdıracak. Yani burada görmenizi istediğim nokta, sayıları arttırırken sayının, yani i'nin sayıdan küçük olmasıdır. Ama sayıları azaltırken bu sefer j'nin sıfırdan büyük olmasıdır. Burada j'ye çevirmemin nedeni, hani olur ki böyle bir şey yaparsanız bunun aslında hiçbir anlam ifade etmediğidir. Hani bunu göstermek istedim size. Dediğim gibi hatırlarsanız hata yaparak göstermeye çalışıyorum ki hatalara düşmeyelim. Gördüğünüz gibi hiçbir anlam ifade etmiyor yani. Orada i yazması, j yazması. Çünkü bu metodumuzun içindeki de tanımlamış olduğumuz değerlerle bu metodumuzun içinde tanımlamış olduğumuz değerler arasında hani global değil arkadaşlar. Yani şurada tanımlamış olduğumuz int i değerimiz sadece bizim şu metodumuzun içerisindedir. Yani bu metodumuz onu görmeyecek. Onu hiçbir zaman global olarak algılamayacak. Bizim global tek değişkenimiz var. O da bu. Onun dışında olanlar global değil. Şimdi isterseniz for döngüsüyle while döngüsünde yaptığımız gibi bir tane de faktöriyel yapalım. Buna da farklı bir class açmayalım. Çünkü bizim asıl amacımız bunları görmenizdi. Hatırlarsanız hani metotlarımızda public void faktöriyel diyelim. Şöyle. Faktöriyelimizde bizim değişkenlerimiz bir tane int faktöriyel olacak. Bir. Sonrasında int sayaç olacak. Bu da birdi. Daha sonrasında for dedik. Int i eşittir. Birden başlayacak. Biliyorsunuz. Faktöriyelde birden başlıyor. İ küçük eşit sayaç olacak. İ'miz artacak. Daha sonrasında aç kapa parantezleri, başlık faktöriyel eşittir. Faktöriyel çarpı i olacak. Ve şöyle yapalım. Artı faktöriyel dedik. Şurada da aynı keza en başa dönmeseydik iyiydi. Şurada da şu şekilde yapalım arkadaşlar. Maksat boşluk olduğu görünsün. Çalıştırdık. Tabi ana bölgede biz ne yapmadık? Faktöriyel çağırmadık. Şimdi çalıştıralım.
Faktöriyel neden bir? Çünkü bizim faktöriyelde verdiğimiz sayaç değerimiz bir. Biz bunu otomatik ana taraftan alalım. En üstten alalım. Ve şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sayılarımızı birden ona kadar yazdırdık. Daha sonrasında ondan bire kadar yazdırdık. En sonda ona kadar faktöriyelini aldırdık. Gördüğünüz işlemleri yaptık. Şimdi burada önemli olan ne oldu bizim için? Tek bir ilk örnek e, klasımızın içinde birden fazla, şöyle ayıralım, metot kullanarak, birden fazla metot kullanarak nasıl işlem yapacağımızı gördük. Bu ve yani metotlarımızı da bir nevi pekiştirmiş olduk. Daha sonrasında for döngüsünün nasıl kullanılacağını, bizim burada mesela bu hangi manaya geliyor? İ artı artı, i eşittir i artı bir manasına geliyor. Burada ne manaya geliyor? Şöyle yapalım. İ eşittir i eksi bire geliyor. Bunu tekrar yazmama gerek yok. Yani biz burada for döngüsünün nasıl kullanıldığını gördük. Kısaca for döngüsünden bahsetmiş olduk. Şimdi bir diğer videomuzda, bundan sonraki videomuzda iç içe for döngüsünü göreceğiz. Asıl for ile ilgili örnekleri orada çözeceğiz. Mesela üçgen yapma veya ne bileyim matrix yapma tarzı, bu tür örnekleri görmüş olacağız ve for döngüsünün asıl aslında nasıl for döngüsünün ne işleme yaradığını, nasıl işlemlerde kullanıldığını görmüş olacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.